Olay, Çankaya ilçesi Hoşdere Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Mehmet E., boşandığı eşi Pelin C'nin ikamet ettiği apartmanın önüne geldi. Eski eşi ile burada tartışmaya başlayan Mehmet E., yanındaki silahla Pelin Y'ye iki el ateş etti. Bununla da yetinmeyen saldırgan, yaraladığı Pelin C'nin başında tehdit ve küfürler savurmaya başladı. Duruma müdahale etmek isteyen çevredekilere de silah çekip ateş eden Mehmet E., polis ekiplerinin olay yerine gelmesi üzerine kaçtı. İki sokak ötede kıskıvrak yakalanan saldırgan gözaltına alınırken, yaralanan Pelin C'nin ise durumunun ağır olduğu ve hastanede ameliyata alınacağı öğrenildi. Ayrılan çiftin üç çocuklarının olduğu, yaralı Pelin C'nin koruma kararının bulunduğu ve Mehmet E'nin sık sık bu tür olaylar çıkartarak eski eşine rahatsızlık verdiği öğrenildi. Korku dolu o anlar ise vatandaşların cep telefonu kameralarına saniye saniye yansıdı.
Bugün burada klasik bir kadın cinayeti demeyeyim, inşallah hayattadır. Mahallemde e, devlet tarafından pandemiden beri tanıdığım Pelin Ceylan bugün sokak ortasında Hoşdere yirmi altı numara önünde ayrılan eş tarafından hunharca vuruldu. E, şimdi arkadaş evinin önünde çilek alıyormuş e, Pelin Ceylan. Eve şey almaya, para almaya gitmek üzereyken adam beliriyor karşıdan. Hemen ateş ediyor ve direkt karnına kel edildiği düşünülüyor. Ama inşallah Pelin Ceylan yaşar. Son olur.
Olayı gerçekleştiren adamın sesleriyle, e, seslerini dışarı, yani balkona çıktım hemen, e, çok bağırıyordu, küfürler ediyordu. Daha sonrasında bir el ateş etti, zaten elinde silah vardı. E, komşumuz burada şey e, meyve alıyordu, yani arabayla satış yapan birinden meyve alıyordu. Daha sonra adam araya girmek istedi ama adama da silah yöneltti. Hatta bas, yani yukarıdan bastı gibi gördüm ama sanırım tutukluk da yapmış olur ya da basmamış olabilir korkutmak amaçlı. O ara komşumuz yere düştü zaten. E, çünkü e, vurmuştu yani kadını. Daha sonrasında insanlar burada yardımcı olmak için koşmaya başladılar ama her gelene silah doğrultup hani tehditler savurdu, küfürler etti herkese.